Canlısınız. Bir şey söyleyebilirsiniz.
Harikaydı.
Süslü Kadınlar İzmir'den selamlar. Sema Gür yanımda. Süslü Kadınlar iki bin on altı muhteşem geçiyor. Şimdi bir kalp yaptık. Boşaltıyoruz. Drone geliyor.
Biz de buradayız.
Hoş geldiniz. Şu anda canlıdasınız. <laughs> Canlıdasınız. Süslü Kadınlar Facebook sayfasındasınız sonra. Canlıdasınız. Sonra videoyu seyredersiniz.
Tamam.
İyi ki geldiniz.
Biz de iyi ki varsınız.
<laughs> Hoş geldiniz. Heyo. <laughs> Hepiniz, hepinizi çekiyorum. Hey, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Harikasınız. Ve şu anda herkes bizi izliyor. <laughs> Öpücük istiyorum. Öpücük istiyorum. <laughs> Selam. Hoş geldiniz. İyi ki gel. Muah, muah. <laughs> Heyo. Kimler varmış burada? Biz bugün burada iki bin kişiyiz. Biz bugün burada çok kalabalığız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs>
Evet, erkekler bir çekilsin, yukarıdan çekim yapılıyor ya, gözükmeyin beyefendi.
Pardon.
Ortada gezinmeyin diyorlar.
Evet ama ben bu turu organize edenlerden biriyim. Dolayısıyla or olma hakkım var burada ve ben şu anda sizi Türkiye'ye gösteriyorum.
Dolaşabilen
<laughs>
Biraz da buraya sallayalım.
Evet, biraz da buraya sallayın. Hey, ya çok Pınar'cığım.
Heyo. Pınar Hanım süper.
Bayıldım. Bayıldım. <laughs> Ya iyi ki geldiniz.
İyi ki düzenlediniz.
Siz olmasanız, siz olmasanız olabilir miydi?
Pınar tüy, tüy dikmişsin.
Aynen. Yaptım ve diktim sonra da.
Tüy dikmişsin.
Hoş geldin. Hey, herkes ne kadar güzel. <laughs> Ve
İyi ki varsınız. Ah. Sema. Pınar'cığım oynamadın ama. Seni oynamadan bırakmayacağız bu sefer.
evet, müzik geliyor galiba.
Müzik geliyor.
Müziksiz oynamam.
Telefonu kaybeden, telefonu kaybeden birisi varsa lütfen buraya bekliyoruz.
Ya ne kadar güzel bir coşku bu, ne kadar kalabalık.
Evet.
iki binden fazla insan var şu anda burada.
Biz bugün İzmir'de çok kalabalığız. Merhabalar süslü kadınlar. Bugün Türkiye'nin yirmi sekiz şehrinde biz buluştuk. Burası İzmir. İzmir'de biz bunu dört yıldır yapıyoruz. Ve iki bin kişiyiz burada.